Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin İlahi Armağan isimli eserinden bir bahsi aktarmak istiyorum. Dünya sevgisi taşıyan kalp ile Allah arasında perde vardır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben ve ümmetimin muttakileri tekellüften, işten gelmeyen ve zorla yapılan işten beridirler. Allah'ın emri gereğince hareket eden muttaki, zorlamaya hacet kalmadan kulluk vazifesini yapar. Çünkü ibadet ve Allah'a kulluk onun ruhuna sinmiştir. İmanı tam olan, dışı ve içi ile tam kuldur. İçi bozuk münafık her işi güçlükle yapar. İbadet faslına gelince ondan daha tembeli bulunmaz. Şayet bir ibadet yapacak olsa dıştan zorlama ile yapar. İçi ise tam bir fesat halindedir. Bir türlü imanlı zümreye katılmak istemez. O kendini her zaman belli eder. Her şey yine bir şey için yaratılır. Yerine göre söz edilir. İşe göre adam cenk için kahraman yaratılmıştır. Münafıklara şöyle seslenmek lazım. Ey münafıklar! Bulunduğunuz halden dönünüz. Bu kaçak halinizden vazgeçiniz. Halinize şeytan da gülüyor. Neden şeytanı güldürüyorsunuz? Size ayıp değil mi? Siz böyle yaptıkça şeytan neşeleniyor. Siz bu durumda ne yaparsanız yapın asla makbul olmaz. Çünkü kıldığınız namaz halk için, tuttuğunuz oruç yine halk için. Hiçbiri hak için değil. Hep işleriniz böyle. Sadaka verseniz halktan fayda umuyorsunuz. Bir düşküne zekat verseniz karşılığında onu çalıştırmak diliyorsunuz. Siz alnına kötü damga vurulacak insanlarsınız. Ne çare ki bu alemde hatalar gizli kalmaya mahkumdur. Kurtulmak isterseniz derhal Allah'ın Resulüne uyun. Sakınınız, dinde icat çıkarmaya kalkmayınız. Eğer böyle yaparsanız kızgın ateş sizi bekliyor. Cehennemin zemin katına gireceksiniz. Tevbe edin. Yaptığınıza pişman olun. Allah'ın veli kullarının yolunu tutun. Doğru yolda yürümeye çalışın. Bu yolda yabancılara benzemek yoktur. Bu yolun sağlam ve gerçek yolcuları hep birbirine benzerler. Yalnız peygamberin sünnetine uyarlar.
Bu yolda ne zor vardır ne de fıtri hallere aykırı bir hareket. Akla ve düşünceye hükmeden bir dinden daha iyisi olur mu? Sizden önce gelenleri bir hakkın yetiştiren bir din sizi neden yetiştirmesin? Onlar sizden daha bilgisizdi. Ama onlarda manevi çöküntü yoktu. Manevi çöküntü sizleri yıktı, berbat etti. Maddi olan her şeyin iyisini ararsınız. Manevi olunca durmaz, kaçarsınız. Aklınız gözünüzün gördüğünü kabul ediyor. Görmediklerinizi hiç kabul etmiyorsunuz. Ama işinize gelen olursa kabul etmekten de dönmüyorsunuz. Birine bir kuruş verirsen gelecek milyarı beklersin. Bu nasıl olabilir? Olmayacak iş için kesenizi sonuna kadar açarsınız. Ama icabında Kur'an okur, onun emirlerini dinler, sonra da böyle şey olmaz der, geçersiniz. Sebebi işinize gelmiyor. Ne var ki kafanız kabirde kuru tahtaya değince hepsini daha iyi anlarsınız. Kur'an'ı ezber ediyor, sonra onun buyruklarını tutmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adetleri hep ezberinizde ama onun yaptığını yapmaya bir türlü yanaşmak elinizden gelmiyor. Neden? Bu halinizle ne olmak ve ne yapmak sevdasındasınız. Ey kardeşlerim! İnsanları iyiliğe çağırıyorsun ama kendin yapmıyorsun. Kötülüğü onlara anlatırken en fenasını yapıyorsun. Allah Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu. Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gadap gerektiren bir iştir. Neden sözle iyi, işe gelince ihtilaf, iman iddiası yaparken imansız bulunmak seni utandırmıyor mu? İman sahibi her şeye göğüs gerer. İman budur. Her ağırlığı imanımız yüklenir. Tuttuğunu yere vurur. Cenklerde bahadırlık gösteren imandır. Maddi varlık değildir. İman, elindeki fani şeyleri bir yana atar, dünyalığı Allah yoluna serper. İmansızlık şeytan yolunda mal sarf eder. Nefsin ve kötü arzunun şerefine varını vermekten çekinmez. İmana sahip olandan iyilik çıkar, imansızdan ise fenalık hasıl olur.
Hakkın kapısını yitiren, halkın seçtiği yola oturur. Onların elindekine koşar. Hak yoldan şaşan ve sapan, halkın yolunu keser. Allah bir kimse için hayır dilerse, halkın kapısını ona kilitler. Onların iyiliğini keser. Bu sebeple o kul da hakka koşar. Hiçbir şeyi olmayanı bırakır. Her şeyi olana gider. Ey evlat! Kış mevsimi diye susuz yerde duruyorsun. Yakında yaz gelecek. Yanınızdaki sular çekilecek. Deniz sahili sana kalmayacak. Sen az zarara tahammül edemediğin için sıcakta perişan olacaksın. Kışın olduğu gibi yazın da deniz kenarında kalsaydın bu hale düşmezdin. Allah ile ol, aziz olursun. Zenginlik ve sultanlık bulursun. Bütün sultanlar sana gelir. Bir kimse Allah ile zengin olursa her şey ona muhtaç olur. Bu anlatılanlar süslü, temenni ile ele geçmez. Gönülde olan bir cazibe ile gelir. Bunu da amel getirir, doğrusu budur. Ey evlat! Şiarın sessizlik olmalı. Varlığına hakim olarak sükutu libas gibi giymelisin. Bütün arzun halkın şerlilerinden kaçmak olmalı. Hatta bütün yaratılanları bırakmalısın. Bu hali kazanmak için yere sığınak eşip girmek gerekirse yap. Ve orada gizlen. Hatta bunu adet edin. Ta ki imanın ölmesin. İkan halin tam imanın kuvvet bulsun. Doğruluk kanatların böyle açılır, gelişir. Kalp gözlerin de görmeye başlar. Varlığın genişler. İlahi ilmin boşluğunda uçmaya başlarsın. Şarkı, garbı, denizi, deryayı gezersin. Sahilleri ve dağları dolaşırsın. Semaya yükselirsin, yere iner, sessiz gezersin. Çünkü himmetin yücedir. Arkadaşların büyüktür. İşte bundan sonra dilin çözülür, sözlerin anlaşılır. Sessizlik libasını çıkarır, atarsın. Halktan kaçmana artık lüzum kalmaz. Sırrınla halka gidersin. Onların derdini iyileştirecek bir tabip olursun. Sen bizzat onlara şifasın. Senden zarar beklenmez. Onların azlığı çokluğu senin için bir mana taşımaz. Seni övmeleri, kötülemeleri bir kıymet teşkil etmez. Aldırma.
Artık işi nereye bırakırsan orada bulursun. Çünkü Mevla ilesin, Rabbin sana yardımcıdır. Allahu Teala cümlemizi bu gayret içinde çalışan kullarından eylesin. Sohbetin kalan kısmını inşallah bir sonraki sohbette aktaracağım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.